Hepinize tekrardan merhaba. Bu videoda ArrayList'lere giriş yapacağız artık. Şimdi gelip devam edelim kaldığımız yerden. Yeni bir önce package açalım. Package'ımızın ismi ders yirmi ArrayList olsun. ArrayList. Şimdi bunun içine de bir class açalım. Class'ımızın ismi de ArrayList sıfır bir olsun. Birkaç tane class açacağız çünkü. Tamam. Şimdi ArrayList'e geçmeden önce ben birazcık array'leri anlatmak istiyorum. Biz array'lerde ne görmüştük? Hatta şuradan açayım ben. Bakın. Bir array'in nasıl yazılacağını falan görmüştük. Bu şekilde yazıyorduk ama array'lerin bir tane sıkıntısı vardı. Biz array'in içine mesela şu şekilde de yapacaksak, bu şekilde de yapacaksak eleman sayısını belirtiyorduk, değil mi? Mesela diyorduk ki bu sayılar iki array'inin eleman sayısı kaç olacak? beş. Ben buraya altıncı elemanı ekleyemem istesem de. Veya beşten az da ekleyemem. beşten az eklediğimde bu sefer null çıkacak şu şekilde. Bunu da istemiyoruz biz normalde. Bu yüzden array'ler bizim için aslında aşırı kullanışlı yapılar değil. Bu nedenle de Java gidip array'ler yerine daha güzel, daha kullanışlı olan ArrayList'leri oluşturuyor. Ama şimdi hemen kodlamaya geçmeden önce ben az önce söylediğim şeyleri yazmak istiyorum ki bu daha akılda kalıcı olsun. Şimdi birincisi, biz aynı, aynı data tipindeki çoklu dataları depolamak için array'leri kullanırız. Şurayı kapatacağım ki ne yaptığımız tam böyle belli olsun. Array'leri kullanırız. Ama array'lerin, şöyle yaparsam daha iyi olacak. Ama array'lerin bir negatif yönü var. Negatif yönü vardır. Ne bu negatif yön? İçine koyacağımız eleman, eleman sayısı en başta belirlenmek zorundadır. Ve bu çok da kullanışlı değil. Şimdi diyelim siz bir sınıf oluşturacaksınız ve diyorsunuz ki bu sınıfta otuz tane öğrenci olsun ya da kırk tane öğrenci olsun. Tamam. Şimdi kırk tane öğrenciyi ekledin ve sınıfa yeni bir öğrenci eklemen gerekiyor. kırk birinci bir öğrenci geldiği zaman sen eğer bu yaptığın yapı bir array ise kırk birinci öğrenciyi ekleyemiyorsun. Çünkü kırk öğrenciyle olacak demiştin. Bu yüzden de Java ArrayList adında daha esnek bir yapı oluşturuyor aslında. Bu yüzden Java ArrayList adında daha esnek bir yapı oluşturmuştur. Biz ArrayList'leri oluştururken eleman sayısı falan girmiyoruz. İşte bu ArrayList on elemanlı olacak, yirmi elemanlı olacak diye. Kaç tane eleman eklersek o kadar elemanlı oluyor. Kaç tane silersek silebiliyoruz. Herhangi bir engel yok bunun önünde. Bir de ArrayList'lere sadece list diyenler de var. İkisi aynı şey. Bunu da buraya not olarak düşeyim.
Ama şimdi bizim asıl sormamız gereken soru şu. Tamam, Java ArrayList'lerin yerine madem, pardon, array'lerin yerine madem ArrayList'leri oluşturdu, neden array'leri kaldırmadı? Sonuçta ArrayList'ler array'lerden daha esnek, daha kullanışlı. Zaten array'lerde doğan sorundan dolayı ArrayList'leri oluşturmuş dedik. O zaman array'leri niye kaldırmadı? Çünkü bunu da yazalım madde olarak. Çünkü array'ler süper hızlıdır ve array'ler memory'de çok az yer kaplar ArrayList'lere nazaran. Tamam mı? Peki niye array'ler memory'de çok daha az yer kaplar? Çünkü biz array'leri, bunu da madde olarak yazacağım. Hatta bu en önemli maddemiz olabilir. Biz array'leri hem primitiflerle hem primitive data type'larla diyeyim ile hem de non-primitive, yani diğer adıyla reference ile kullanabiliriz. Şimdi bunları hatırlamıyorsanız ben bunları anlattım. Kanalda var. Primitive, non-primitive diye yazarsanız çıkar büyük ihtimalle. Ama hemen buraya özet olarak da geçeyim. Bizim primitiflerimiz sekiz taneydi. Bunları Java oluşturmuştu. Ve bunlar datada az yer kaplıyordu. Neydi bunlar? Byte, short, işte sırayla yazayım. Int, şöyle birbirimize atalım. Int, long, başka ne vardı? Float, sonra double, bir de iki tane bunlardan ayrı olarak boolean ve char vardı, değil mi? Böyle sekiz tane bizim primitive data type'ımız var. Bir de reference'lar vardı. Reference data type'lar. Bunlar sonsuz zaten. Değil mi? İşte e, ne diye biliyorduk biz? Bu bir kere daha bir önceki videoda wrapper class'ta anlattığım yapı şuydu. Primitiflerin non-primitive halleri, yani bu primitiflerin reference halleri var. Nasıl? Tek ilk büyük harfi büyüterek yapıyorduk. Byte, işte short. Bu bunların reference hali oluyor. Int değişiyordu. Integer oluyordu. Long değişiyordu. Sadece baş harfi ama. Float yine sadece baş harf. Double yine sadece baş harfi büyüyor. Boolean aynı baş harf büyüyor. Bir de char değişiyordu. Karakter oluyordu, değil mi? Şöyle. Karakterle integer değişiyor. Diğerlerinin sadece baş harfi büyüyordu. Bir de mesela işte stringler reference'dır. Ee, bütün class'lar, bizim oluşturduğumuz bütün class'larda, dünya üzerinde açılan her Java class'ı da bir reference data type'tı. Yani o yüzden reference'lar sınırsız, sonsuz tane. Reference'ların içinde Java'nın oluşturdukları da var. String gibi ya da bu arkadaşlar gibi. Ee, bizim oluşturduklarımız da var. Mesela benim şu an açtığım bu ArrayList sıfır bir class'ı da aslında bir data türü olarak kullanılabilir. Bir reference data türüdür ve ben açtım bunu.
Ee, o yüzden sınırsızdır diyebiliyoruz. Peki bununla bunun arasındaki farkı ben daha zaten bir önceki videoda anlattım. Bilerek zaten bir önceki videoda anlattım. Çünkü burada biz buna değineceğiz. Nasıl değineceğiz? Şimdi biz bir array oluşturduğumuzda az önce de gösterdim. Nasıl oluşturuyorduk? Mesela data türümüzü koyuyorduk önce, integer diyorduk. Sonra yanına bir array işareti koyuyorduk. Sonra array'imizin ismini koyuyorduk. Diyelim sayılar olsun. Eşittir. New diyorduk. Integer diyorduk. Zaten çıkıyor. İçi de diyelim beş eleman olsun. Bu şekilde ben bir array oluşturabiliyordum, değil mi? beş elemanlı integer, yani int data türleri barındıran sayılar isminde bir array bu. Şimdi biz bunun ArrayList halini oluşturmak istersek ne yapacağız? Diyeceğiz ki ArrayList, sonra böyle elmas işareti koyuyoruz. Bu elmas işaretinin içine data türümüzü koyuyoruz, tamam mı? Data türümüz ArrayListlerde reference olmak zorunda. Şimdi biz burada beşinci maddede biz array'leri hem primitive data type'lar hem de non-primitive'ler, yani reference'larla kullanabiliriz dedik ya. ArrayList'ler, ArrayList'ler ise sadece reference data type ile kullanılır. Zaten bu yüzden biz array'ler memory'de daha az yer kaplar diyoruz. Çünkü primitive'ler reference'lardan çok daha az yer kaplıyor. Bunu da primitive non-primitive farkı videosunda anlatmıştım. Bu arkadaşlar bunlara göre çok çok daha az yer kaplıyor. O yüzden array'leri de biz bunlarla kullanabildiğimiz için array'ler ArrayList'lerden memory'de çok daha az yer kaplar diyebiliyoruz. Şimdi ArrayList'leri biz sadece reference'larla kullanabildiğimiz için sen buraya gelip de integer dersen hata alırsın. Bak hemen kızardı. Yanlış diyor. Peki ne kullanacaksın? Eğer sen sayılar kullanacaksan ve int'i kullanmak istiyorsan onun reference hali olan integer'ı kullanacaksın. Sonra bunun ismi de sayılar iki olsun. Eşittir new array list deyip bu şekilde array listini oluşturabiliyorsun. Zaten birazdan bu array liste nasıl eleman eklenir, nasıl eleman silinir, içindeki bir spesifik eleman nasıl bulunur, bunların hepsini bir sonraki videoda anlatacağım. Bu videoda şuna değinmek istedim. Birincisi zaten hem array'leri de bir tık tekrar etmiş olduk ama array listler array'lerdeki bariz bir sıkıntıdan dolayı ortaya çıkmış. Ne bu sıkıntı? Array'lerde sen içinde kaç tane eleman olduğunu baştan belirlemek zorundasın. Ama bu bir sorun çünkü sen daha sonrasında eleman çıkartmak veya eleman eklemek isteyebilirsin. Bu yüzden de Java array'ler yerine ArrayList adında bir yapı çıkartıyor. Peki ArrayList'leri çıkarınca array'leri niye kaldırmıyor? Çünkü array'ler çok daha hızlı ve memory'de çok daha az yer kaplıyor. Yani sen bir uygulama geliştirirken kesinlikle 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 data sayısını değiştirmeyeceğini biliyorsan içine koyacağın, o zaman git array'leri kullan. Niye ArrayList'i kullanasın ki? Amacın zaten memory'de az yer kaplamak değil mi her zaman? Asla değişmeyecektir. Kesinlikle beş eleman koyacaksındır ve bu değişmeyecektir. O zaman array kullan. Ama değişebilecekse eleman sayısı o zaman gidip ArrayList kullanacaksın. Tamam mı? Yani Bazı durumlarda array'ler daha mantıklı, bazı durumlarda ArrayList'ler daha mantıklı. Biz array'leri hem primitiflerle hem non-primitiflerle yani reference'larla kullanabiliyoruz ama ArrayList'leri sadece reference'larla kullanabiliyoruz. Yani sen int, double, long, float'tan birini kullanmak istiyorsan ArrayList'ine şu arkadaşları kullanacaksın. Bunları değil. Kullanırsan ne oluyor? Hata veriyor. Bir daha göstereyim. Şu integer'ı sileyim. Normal int yazayım. Bakın hata veriyor. Hatta hatanın üstüne gelelim. Bak bize ne diyor? Diyor ki senin type argümanın yanlış diyor. Primitive type olamaz senin argümanın. Bu primitive. Ama sen bir ArrayList kullanacaksan bunu non-primitive yapmak zorundasın. O yüzden bunun non-primitive haline çeviriyoruz. Bu şekilde ArrayList'lere giriş yapmış olduk. Az buçuk şimdi ArrayList'in ne olduğunu biliyorsunuz. Daha kodlama kısmına girmedim. Zaten direkt girsem de yanlış olurdu. Ben direkt gelip ArrayList budur, İşte böyle eleman eklenir, böyle eleman çıkarılır dediğimde sadece size kodlamasını göstermiş olurum ama işin arka planında dönen mantığı anlatmamış olurum. Bu da çok yanlış. Ee, birçok eğitmen ya da yazılım videosu çeken kişi bu hataya düşüyor. Önce sen neden ArrayList kullandığımızı anlatacaksın ya da neden burada primitive kullandığımızı anlatacaksın. Sen bunu anlatmadan direkt arkadaşlar buraya integer diyoruz, işte buraya long diyoruz, buraya float diyoruz deyip de geçebilirsin ama öğrencinin kafasında her zaman soru işaretleri oluşur bu şekilde. Benim okulumda yapılan hata da buydu. Üniversitede biz ArrayList'leri görmeye başladığımızda şunu bilmiyorduk. Yani bu anlatılmamıştı. Şurası bize, yani bir önceki videoda anlattığım wrapper yapısı bize üniversitede anlatılmadan ArrayList'ler bu şekilde oluşturuluyor denip geçildi. Tamam ve ben ilk defa orada integer'ın böyle ya da byte'ın bu şekilde yazıldığını gördüm ve dedim ki bu ne? Hani o yüzden benim çektiğim sıkıntıları siz de çekmeyin diye öncesinde neyin ne olduğunu anlatıyorum. Sonra kodlamasına geçeceğiz. Bir sonraki videoda artık ArrayList'lerle ilgili sorular çözeceğiz. Nasıl yazıldığını göreceğiz. Daha böyle coding kısmına geçmiş olacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kafanıza takılan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.